Bu askerler özel ajan olmak için seçilmiştir. Sınavları paraşütle atlayarak radara yakalanmamaktır. Uçağın kapısı açılır ancak kadın asker biraz korkar. Yanındaki diğer asker onu cesaretlendirir ve uçaktan atlarlar. Hepsi atladıktan sonra onları izleyen eğitmen içlerinden birinin paraşütü olmadığını söyler. Herkes panik yapar çünkü beş bin metre yüksektedirler. Birinin aklına plan gelir. Bir yuvarlak oluşturacaklardır ve sırayla paraşütlerini açacaklardır. Ancak içlerinden bencil olan biri takıma uymaz ve paraşütünü hemen açar. Diğerleri yuvarlak yapar ve sırayla paraşütleri açmaya başlar. En sona korkan kadın asker ve ona cesaret veren asker kalır. Birbirlerine sarılırlar. Ancak paraşüt açma sınırını geçiyorlardır. Eğitmen olanları izlerken korkmaya başlar çünkü askerleri ölebilir. Kadının paraşütü açılır. Biraz sertçe yere inerler ama askerlere bir şey olmaz. Altı kişinin üçü radara yakalanır ve elenir. Asker ve eğitmenle konuşmak için bekler ve neden paraşütsüz kişinin kendi olduğunu sertçe sorar. Eğitmen yaklaşmasını ve yanında bir daha söylemesini söyler. Adam yaklaşıp tekrar edecekken eğitmen ipi çeker ve adamın paraşütü açılır. Paraşütü olmayan asker yoktur ama eğitmen takım çalışmasını görmek için askerleri sınar.